Ay.
<laughs>
Evet dostlar. Nasıl geçiyor günümüz?
Günümüz güzel geçiyor. Bugün bir 4,5 kilometrelik bir parkur tamamladık. Güzeldi. Çok aşırı yorucu bir parkur değildi. Beklediğimizden kolay çıktı. Yeteri miktarda su aldık. Korsan Koyu'nda bu geceyi geçireceğiz. Ertesi gün Osmanlı Sarnıcı'na sabah erkenden bir yürüyüş yapacağız.
Bekleyeceğiz.
Yürüyüş arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok anlayışlı. Benim mızıkçılığıma falan rağmen bana katlanıyorlar. <laughs>
Şöyle, <clears throat> aslında bugün az yürümemizin sebebi dünkü yaşadığımız aksiliklerden kaynaklı.
Estağfurullah.
Çok büyük problem yaşadım.
Dün gerçekten çok büyük problemler yaşadık. Su bulamadık. Gerçekten bitik durumdaydık. Yani koy gördük, inşallah tekne vardır dedik. Ümit ettik. Tekne bulduk. Adama düdük çalaraktan su istediğimizi açıkçası yalvarmak zorunda kaldık. Ve bitik durumdaydık.
Yani sen su istediğinde ben su istemeye inemedim bile.
Artık bir adım bile atamayacaktık yani. Yani
Yukarıda dehidrasyon geçirmek üzereydim. Yani artık vücudum terlemiyordu ve sıfır suya inmiştim yani. Ter yoktu. Sadece kalp atışımı hatırlıyorum yani o an.
o yüzden bugün dinlenmeye ihtiyaç.
Peki senin yukarıya Cennet Koyu'nda Savaş amcaların yanına gittikten sonra, oturduktan, su içtikten sonra geçirdiğin neydi onun adı?
<laughs> Hipoglisemi geçirdik.
Hipoglisemin. Ben çok korktum sana bir şey oldu diye orada.
Yani hem tansiyonum düştü hem şekerim düştü.
Anında şeker takviyesi yaptık.
Yani gerçekten kötü <laughs> kötü zamanlarda.
Ellerimle çikolata yedirdim. <laughs>
O yüzden kendimize dikkat etmemiz lazım.
Aynen öyle.
Bugün biraz daha kısa bir parkur seçtik.
Evet.
Dinlenmeyi bugün burada yapacağız. Gidişatımıza göre yavaş yavaş yarın sabah erkenden çıkacağız bakalım.
Yarınki parkurumuz bugünkü parkurumuza göre çok zor.
Bugün çok daha zor.
Komple sıfırdan, şu an deniz seviyesi sıfırdayız.
Yani yaklaşık sıfırdan 700'lere kadar çıkacağız.
Sıfırdan 700'lere çıkacağız.
Biraz zorlanacağız ama alışıyoruz ya.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Vücut alışıyor yavaş yavaş.
Yani daha
<laughs>
<laughs>
gün kaç oldu bu arada ben?
Günü sayamıyoruz.
Gün 4 mü?
Günlerden ne onu bile
Günlerden ne onu bile.
4 mü gün bugün?
hatırlamıyorum yani.
Bugün pazar herhalde. Evet, pazar. Bugün dördüncü günümüz. Evet, dördüncü günümüz.
Dördüncü günümüz.
Evet.
4 gündür. 4 günün bir günü çadırda yattık. Diğer 3 günü <laughs> çadırda yatmadık.
Evet. <laughs> Çadır, sahil, kamp alanı bir şekilde
Ya sahil ya çadır <laughs> ya bir ağacın dibi falan.
güzel güzel geçiyor ama.
Keyifli, ben keyif alıyorum.
Yani
Keyifli. Manzaralara değiyor yani.
bugün bile Suyumuzu yüklü aldık bu sefer. Bugün burada kalacağız. Burada suyumuz yok sonuçta.
Şu an 7,5 litre suyumuz var.
Yani 7,5 litre, evet. Kişi başı ikişer litreye yakın
İkişer buçuk.
Aynen.
suyumuz var neredeyse. Yarın bizi zirveye çıkaracağını ümit ediyoruz. Güzel geçiyor şimdilik denizin kenarında Korsan Koyu. Kimse yok, ıssız bir yer.
Ya mükemmel bir yer.
Mükemmel bir yer, her yer tarih.
Her yerden tarih fışkırıyor ve çok değişik şeyler var. Tarihi böyle odaların, işte mezarların, ya kaya mezarların falan içine girip insanlar yatıyormuş burada. Yani biz yatak döşek gördük, böyle naylon sermişler, yastığı falan her şeyi var. Ve içinde nasıl yatabiliyorum? Biz mesela geldik denizin kıyısına, dalga vurursa da vursun dedik. Yani ben oranın içinde yatmam.
<laughs> Yani bir de o şeyden, o gözlerden mözlerden sonra.
Aa cidden insanlar burada çok değişik kafalar yaşamaya geliyorlar.
Yani
Ben onu anlamaya başladım yani.
garip.
Mesela orası bir ayinsel bir noktaymış. Hatta Celil abiyle tanıştık işte.
Evet, ayin yapılıyormuş. Aynen. Hı.
Cennet Koyu'nda. Celil abiye de bahsettim, dedim böyle böyle. Evet dedi, orası biraz tehlikeli. Yani orada o tarz işler dönüyor.
Evet. Ama Cennet Kamping'e gerçekten şükranlarımızı sunuyoruz.
Değer. Çok teşekkür ediyoruz. Savaş amca, sana teşekkür ediyorum.
Yani bize ya teyzem bir menemen yapmış var ya, Allah! Böyle parmaklar anamın menemeni gibi diyor yani.
Ben dedim ya anamın menemeni gibi diye.
<laughs> Yani.
Ya çok aç olduğumuzdan mı bilmiyorum ama cidden hayatımda yediğim en güzel menemen buydu.
Bizi gelmiş o getirdi zaten.
Öyle arkadaşlar. O zaman
Rüzgarın arkanda.
<laughs>
<laughs> Rüzgar yok, bir şey yok. <laughs>
rüzgar, dalgamız arkamızda, yollarımız serin olsun diyoruz.
Senin olsun. Aynen öyle.
Tehlikesiz olsun.
Birümityolda devam ediyor arkadaşlar.
<laughs> Beklemede kalın.
Takipte kalın.